Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yazıyı bir ekran görüntüsü alalım ve daha sonra ekran görüntüsü aldığımız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evimizin etrafında bir toprağa gömelim. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin yoluna girdiğini fark edeceksinizdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, alt, anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazalım. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınızda. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.